Her gün seks yapmanın yararları nelerdir? Çiftlerin yaşadığı cinsel ilişki sıklığı herkesin aslında çok merak ettiği, çok da ilgi çeken bir konu. En çok araştırılan, en çok dinlenilen konulardan biri. Ama bu çiftler arasında çatışma konusu da olabiliyor. Şimdi araştırmalardan örnek vereceğim ben size. Araştırmalarda çiftlerin e, genellikle ortalama cinsel ilişki sıklığı haftada iki üç olarak görülmüş. Ve aslında çiftin sorunlarını konuştukları, birbiriyle iletişimde oldukları cinsel uyumun temeli de aslında bu iletişim, açık iletişim. Ama sorunlar var, çözülmeyen durumlarda da bu noktada çiftler birbirlerinden yardım almalı, gerekirse profesyonel destek almalı ki mutlu bir cinsel yaşam sürdürebilsinler. Evet, yararlarından birinci maddeyi konuşacak olursak, her gün cinsel yaşam, cinsellik yaşamak erkeklerde erken boşalma sorununu zaman içinde azaltabiliyor. Çünkü erkek bu noktada denetimini kontrol edebiliyor, boşalma denetimini sağlayabiliyor. Araya konulan zaman uzadıkça işte erken boşalma sürekli devam edebiliyor. Denetimini sağlaması zor olabiliyor. Peki kadınlarda her gün cinsel yaşama, cinsellik yaşaması orgazm olma ihtimalini arttırıyor. Yani o orgazm olma güçlükleri de araya seyreklik konulduğunda zorlanabiliyor. Her gün cinsellik orgazma ulaşma, bu beyindeki genital alanın, sinirsel alanların, sinaptik bağlantıların, nöronal bağlantıların artmasını da artıyor. Öyle olunca kadın orgazma ulaşmakta kolaylaşıyor. E kısacası hani orgazm sorunları da sık cinsel ilişki kadını çözebiliyor mu? Evet, çözebiliyor. Çiftin aralarında böyle bir duygusal ilişki vardır bilirsiniz. O cinsellik boyutunda o duygusal temas, yakınlık, ilgi birbirlerine olan ilgilerini, sevgilerini arttırıyor mu? Evet, arttırıyor. Peki en çok bilinen etki ne? Kalp hastalıklarına kesinlikle koruyucu mu? Evet, kesinlikle cinsel yaşam kalp hastalıklarına, damar tıkanıklarına karşı koruyucu etkisi var. Ve olmazsa olmaz cinsellik, düzenli cinsel yaşam kanda immünoglobulin A seviyelerini arttırdığı için bağışıklık sisteminizi, savunma sisteminizi güçlendirerek sizin grip, soğuk algınlığı ve benzeri hastalıklara karşı korunmanızı arttırır. Evet efendim, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.